Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES yani EA Futbol 2024 ay 2025 oynayacağız. Niye böyle bir kadroya girdim? Çünkü eğer ki bu videoya 5 like üzeri ya da 10 like üzeri gelirse bu kadroyla bir maç yapacağız. Şimdi çıkalım. Ben Türkiye adamı İsrail. Saplayacağız işte İsrail'e.
Abi biraz daha dolandırıcı.
Nasıl dersin, alttan üst.
Topçu Topçu burası açabiliyorum. Kartı bunu atıyorum. Beyler.
Arkadaşlar.
İşte
Avrupa diyelim, milli. Sonra şuradan bir bakalım. Türkiye. Yunanistan da var ama ben İsrail'e saplamayı daha çok seviyorum.
Ne diyor?
İsrail'i en alta koymuşlar çünkü en kötüsü o.
Canlar.
Hadi bakayım hadi.
Canlanan gelişimsel Türkiye. Bu nedir? Bu
Yani bakalım, bu Nutella bizim teknik direktör.
Anları olduğunu gözüküyor.
Oyun ay.
Bir sonraki gelişimde çizgilere uyman gerekiyor.
Kerem'i koyalım.
Tamam. Burada göz var mı? Artık göz mü? Güzel, güzel, güzel.
Meri'yi koyalım.
Büyük anları olabilir bu arada. Şu Lego'nun yeri bile değişebilir. Tamam, ben aklıma kazıdım burayı. Gönder gelsin. Gönder gelsin. Oğlum çok büyük anladım. Ben bunu çıkartmak şu an ya. Bir 5-6 kere geçmem lazım. Okey, şu an
Sonra Yunus Akgün'ü de koyalım.
Kaç tane banyosu var? Bu ne? Tamam, burayı da hafızama kazıyorum. Hafızama.
Ve arkadaşlar maça başlıyoruz adamım. Hadi abi, bu maçı kazanırız. Ben inanıyorum. Nereden biliyorum? Bu maçı kazanacağımızı. Çünkü adam İsrail yani her golü yer. Tabii ki de her golü. Hey, niye yemez? Gol yiyecek. Kaan Ayhan derken Eran Zahavi. Hayır. Hakan bırakma onu.
Yeter artık suyu.
Yunus GS'de attığın golü at ya. Yunus. O golü atardım be kanka. O golü atardım ben. Evet, Yunus o golü atamadı ama atacak birini galiba biliyor. Hakan. Değil tabii ki de Yunus. Yunus ne oluyor sana ya? Dur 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 durun. Yunus nazar değmiş. Bir bakmayın. Videoyu durdurun. Çünkü Yunus nazar değmiş. Biraz okuyun, ezan falan okuyun. Dua okuyun. Sakın duaları karıştırmayın. Daniel Peretz. Kendisi gibi İsrail demo. Hoppale hoppale. Yunus Akgün. Yunus Akgün. Kerem. Kerem. Selim Meral. Küs.
Ol. Arkadaşlar hayır. Hayır. Gol yiyeceğiz, hayır. Olamaz. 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 Olamaz.
Ananı sikeyim.
Yunus sen ilerlersin. Ben sana inanıyorum. Sen go back Balidin. Hayır. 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 Barış, inanıyorum. Barış. Kerem nasıl oldu? Ha. Oh. <clears throat> Olamaz. Evet, tabii ki de 6 pas falsolu.
Burada arabayı olduğunu düşünmüyorum ama
Gol gelsin. Gol olacak işte. Arkadaşlar ben 6 pas kullanıyorum çünkü daha daha güzel oluyor. Daha hoş geliyor bana.
Şu an bir Yok sıcak sıcak değil. Dolaptaki anamın
Hadi canım hadi.
13 tane anomaliye her biri en fazla 3 tane.
Hadi. Olabilir. Olabilir Yunus. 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 Free kick. Hocam ne? Sarı, kırmızı. Ya, oh. Herhangi birini verseydi uyarı veriyor ya. Okey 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 anladık okey he. Sanki ilk defa free kick kullanıyorum.
Böyle bir şey yok.
Ya Kaan ne yapıyorsun ya? Ya abi ya. Yetti artık be. Hocam. At hadi. Zaman oynuyorlar görüyor musun ya? Hadi. Haydi.
Bak buranın da nasıl olması. Burada var ya o beyaz taş. Bu oyunda pozisyon beni çok korkutuyor ya. Bunu bir kovalayacak demek ki. Nerede?
Lan! Ne yapıyorsun?
Aa.
Yemin ederim aklımı kaçıracağım Kerem.
Kayıp adam. Missing Road. Burada bir
Ha bir de hiç yakın değil kale. Ya çap mısınız siz? En son penaltı da kaçırdı Kerem.
En fazla bir tane daha var.
Hayır. Hayır.
Ya senin var ya. Kerem atarsın onu. Kerem. Kerem. Aa Kerem Aktürkoğlu. Ulan bak Kerem bak sana öğreteceğim. Ben nasıl öğreteceğim bilmiyorum ama öğreteceğim. Altı pas yapmıyorum bak nasıl gol girmiyor. Altı pas yapmıyorum. Görüyor musun gol girmiyor. Ama altı pas yapınca da gol girmiyor o yüzden. Ne.
Okey.
Oğlum hayır. <laughs> Ya yetti artık be. Yeter. Siz nesiniz be?
Oğlum.
Abi oyundu. Lan free kickmiş. Lan zaman oynama. Oha gol girdi zannettim altıma motivation. Bu. Oha beyler Mehmet Çalhanoğlu bu. Abi ilk önce. Aa! Ulacığım kafama vurdu bunu. Neyse. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Ya havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz maça. Öyle bir şey. Ha bir de onlara ver tabi.
Ya. Ya.
Oy! Yunus Akgün. He? Orkun Kökçü mü? Orkun Kökçü. <laughs> İsrail ağlama. Ağlama. İsrail ağlama.
Oğlum.
Gol. Dop.
Seviyorsan. Abi hadi hadi haydi. Koş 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 koş. Hayır. Şu şeyi açalım mı? Bak ama altı pas yapıyorum, değişiyor. Böyle atıyor. Ve gol girmiyor. Ay oyun kasıyor şimdi, dövdü beni. Yani size demiyorum. Benim öküz olmayan beyni olmayan telefon diyorum. Değil mi? Gerizekalı.
Substitutions taking place.
Arkadaşlar hadi bu gol atamaz. Bu golü atamaz bak. Atamaz oğlum, niye atasın?
Zekalı. Bu yüzden hiç kıymıyorum zaten telefona. Oğlum bir de maç 13 dakika sürdü. Yani maçın da 80 yani ne bileyim. Dur 1-0 yeniyoruz ya. Orkun abimiz çok güzel golünü attı, Orkun Kökçü. Hayır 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 ya bak. Görüyor musun işte? Görüyor musun? Kaç kaç? Maç bitti mi? Nasıl ya? İsrail ağlama. Arkadaşlar bu video burada bitiyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer ki ve 10 veya 5 like'ın üstünde gelirse, evet, videonun başındaki gösterdiğim kadroyu, kadroyla maç yapacağız. Videonun başındaki kadroyla. Evet, o benim kadromdu ve o benim kadrom.
Ya ya ya.
Da.